Arçelik'in 2025 ikinci çeyrek bilançosu açıklandı. Satışlar yıllık bazda %2 düşerek 237 milyar TL'ye geriledi. En dikkat çekici veri ise 4 milyar TL'nin üzerindeki net dönem zararı oldu. Geçen yıl aynı dönemde 22,8 milyar Türk lirası net kar açıklayan şirket, bu dönem zarar yazdı. Bu kaybın arkasındaki en büyük neden, 8 milyar TL'yi aşan net parasal pozisyon kaybı. Ancak bilançoda pozitif noktalar da var. FAVÖK, çeyreklik bazda %9 artarak 13,1 milyar TL'ye çıktı. Öz kaynakları ise 68,9 milyar Türk lirası ile güçlü bir görünüm sergiliyor. Şirketin PD/DD oranı 1,23, yani değerlemesi sektör ortalamasına göre hala makul seviyede. FAVÖK marjı ise %9,4 seviyesinde. Özetle, kârlılıkta geçici baskı olsa da operasyonel performansını koruyan ve güçlü öz kaynaklara sahip bir Arçelik bilançosu izliyoruz. Teknik olarak baktığımızda, düşen bir kanal içinde düşüşüne devam ediyor. 123 Türk Lirası önemli destek. MACD negatif RSI'si 50 civarlarına yakın. Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir. Kanalı takip etmeyi, nokta bile olsa yorum bırakmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Biriniz, bin olsun. Hoşça kalın.